Herkese selam arkadaşlar. Ben Pınar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 110 abone olduk. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir anda bir ani hataya geçtik. Zaten bayağıdır video atmamamın sebebi oydu. Arkadaşlar şimdi ben niye bayağıdır video atmıyordum? Onun da diğer bir nedeni ise oyun bulamıyordum arkadaşlar. Yani Brawl Stars ata ata yani dedim sizi de izleyicilerimi de bunaltıyorum.
Aynen.
Yanımda Yusuf var bu arada.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar Mobile Legends oynuyoruz. Ben Mobile Legends'ı dün indirdim fakat oyundaki her şeyi biliyorum. Niye? Çünkü ben League of Legends'te eskiden oynamışım. Yusuf daha yeni indirdi. Daha bir maç falan atmıştır ya atmamıştır.
Evet, tamam.
Bir tane atmış. O zaman oyuna başlayalım. Kanka hangi karakteri seçeceğim?
Ne bileyim ben kanka.
Kanka neyse gir.
Ne seçtim?
Rakipte Fenerli mi var? Rakipte Fenerli var ya. Kanka dur bir dakika.
Ben ne seçeyim kanka?
Kanka sen istersen bir tanesini seç, bilmiyorum ben.
O zaman bir tane kanka bunu seçeyim mi?
Ben Saber'i.
Bunu seçeyim mi?
Kanka bilmiyorum valla, seç istersen. Ben Saber'ı ben seçtim zaten oğlum, onu seçme.
Saber seçeyim mi? Saber. Alfa.
Alfa seç ya, bilmiyorum.
Alfa seçtim kanka.
Çok bilmiyorum karakterleri de, bazılarını League of Legends'tan alındığını biliyorum. Şimdilik.
Herkes ben karakterini seçtim.
Tamam kanka, ben bir de yeteneklerini seçeceğim.
Pençeyi alıyorum ben kanka.
En çok tercih edileni seçeceğim kanka özellik olarak. Bir dakika, kullan kullan. Tamam. Bu yetenek.
Ben kanka pençeyi seçtim.
Kanka sende sadece o var. Onlar var çünkü. Abi 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve go.
6, 5, 3, 2, 1 ve sol. Hadi bakayım.
Spawn'a bir gelelim diyeceğim. Tamam. Abi biz rakip full Türk ve bir de Sarp, bilmiyorum o ülkeyi. Bizi de ise full o bizde epik bir tane savaşçı var.
O olmaz
Bizim adamlar iyi şimdi. O da biraz konu yani. Ben biraz ekran parlaklığını yükselteceğim. Böyle oynayayım biraz.
Abi ne yapıyorsun ya? Git. Lan.
Şimdi bir. Oğlum oyun başlamıyor lan.
Kanka. Bazı kahraman çizimleri tüm kaynak indirene kadar görüntülemez.
Efendim. Aynen. O öyle oluyor. Bak mesela bende de öyle.
Aynı kanka bende de öyle.
Abi oyun başlayacak mı artık?
Yoksa biz çıkacağız.
<laughs> Tamam, başladı.
Welcome to Mobile Legends!
Vallahi bir sürü başladı ya.
Tamam. Sanırım adamlar mol almış.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Tam bilmiyorum. Çünkü şeyde öyle oluyordu yani.
Smash them!
Normal LoL'de.
Ben alfa aldım beyler.
Tamam.
All troops deployed!
Normal LoL'de öyle. Oğlum 3 kişi niye biz buraya gidiyoruz?
Milyonlar da
Ben ormancıyım. Ormanı keseceğim ben.
Tamam reis, ben de o zaman gidiyoruz. Biz şeyleri
Abi ama yukarıya da yardım lazım ya. Burada Jaget.
Öl. Abi ölüyorum.
Ne söylüyorsun oğlum ya?
Abi. Abi.
Oğlum güç bas. Oo, burada fena adamlar var yalnız.
First blood!
Var ya abi, rakip efso.
Abi.
Rakip zorlayacak ama yani biz de boru değiliz. İnfaz vereyim. Abi adam ani ultisini, ani hasarı nasıl
You have been slain.
Kılıçlarım neden
açtı? Daha adam kesememişken. Kanka bas bas.
Kanka bize geliyorlar.
Hangi koridordasın?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Kanka sizin bizim base'de mi?
Öldürdüm bir tanesini.
An ally has been slain.
Abi biz şu anda çok kötü gidiyoruz.
Request backup.
Öl lan.
Initiate retreat.
Abi seri ben bir şey marketten bir şey alacağım da.
Ali Baba Pro.
Abi yetmiyor ya, para yetmiyor.
Konsantrasyonunu topla ve düşmanı mağlup et.
Abi şu anda ciddi olmamız lazım çünkü rakip efsane oynuyor.
Bence de.
Oğlum ben ormanda ben yaratık keseceğim.
Oğlum bak.
Geçmiş.
Ben yaratık keseceğim.
An enemy has been slain.
Bari bir şey yarasın.
Kanka bu Ali Baba Pro. Kim abi? İyi oynuyor.
Bizim timde mi?
Hayır.
Çok yavaşsın.
Rakipte mi? Oğlum o zaman niye diyorsun? Arkadaşlar bu arada
Abi.
An ally has been slain.
bilmeyenler varsa bu oyun League of Legends'ın mobil oyunu. Oğlum sen gittin veletin çıktı kanka.
Geçmişte bana yapılanları unutma.
Kanka adamlar geliyor. Yemin ederim gördüm adamı
Request backup.
Nerede?
kanka. Bizim base kanka.
Bizim base'de mi? Of ben zaten.
Kelleni
An ally has been slain.
Oğlum nasıl bizim base'de lan?
Abi gitmiş herhalde.
İşini arttıracağım.
Executed.
Abi bu robot nasıl kesti bizim adamı?
Enemy double kill.
Oğlum bot lan bu adam. Of öf. Var ya.
Mustafa Yıldız gelecek. Kanka Ali Baba Pro bizi cici yapacak.
Var ya. Oğlum neredesin? Bir info ver bari ya.
Bizim base'e kanka yukarıda var ya.
Oğlum sizin base'de.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Herkes bize gelmiş kanka.
Kanka bizim base'de böyle bir yer yok. Üst koridor mu? Map'ten bakacağım aynen. Map'te gördüm neredeyse. Abi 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 canım yok.
Kelleni kolla.
Bir de abi aynen. Adam aynısını attı.
Enemy killing.
Abi adam efsane oynuyor lan Maxi. Oğlum Maxi efsane oynuyor.
Oğlum Mustafa da bize bak.
An ally has been slain.
Oğlum bassana şunları.
Kanka ben yeni oynuyorum.
An enemy has been slain.
Ne yapayım?
Kanka geliyorlar.
Oğlum biz GG'yiz lan.
Sen
Çok kötü oynuyoruz.
Your team destroyed a turret.
Rakip efsane.
Resurrecting soon.
Bir dakika.
Launch attack.
Tamam.
kontrol yapacağım kanka.
Abi bizim kulenin içinden geçecekler ya.
Geçmişte bana yapılanları unut.
Oğlum 3 dakika lan.
Oğlum infaz basacağım adam ilk dakikada bir ayna hasar atıyor. Bunun ayna hasarı sanki.
Öl lan.
You have been slain.
Oğlum bunun ayna hasarı full mü?
Kanka. Bu Ali Baba Pro'yu öldürsem bana yuh.
Execute. Request backup. Enemy rampage.
Aga be.
Oğlum burada kill almak önemli değil. Burada kule avantajı önemli.
Aynen.
Ve biz kule avantajında bayağı berbatız.
Bana dengime göre bir düşman lazım.
Kanka adamlar bizi direkt eziyor.
Baksana oğlum, ben daha 3 level yeni oldum lan.
Our turret has been destroyed.
Orta kule GG bizde. Mid'e bakan yok ki abi bizde. Ben
Oğlum ben de
Our turret is under attack.
bir aynı hasar bakacağım.
dakikadan gidiyorum, bizimkiler ne yapıyor? Oğlum bir git ya.
Dur.
Sana demedim kanka.
Biliyorum.
Rüzgar gibi uç, kaya gibi vur.
Bir Mustafa Yıldız sen bir ölsene ya.
Ama ben şu anda gideceğim onlara.
An enemy has been slain.
Abi onların kulesinin vuruşuna bak.
Konsantrasyonunu topla ve düşmanını
Kaç vuruyor?
Oğlum bir gelsenize yardıma lan.
mağlup et.
Geliyorum geliyorum.
Enemy unstoppable.
Adamlar bizim vermiş.
Yenilenme basacağım mecburum. Olmadı üst ışınlan falan gelecek.
Bana dengime göre bir düşman lazım.
An ally has been slain.
Aga be öldüm.
Enemy double kill.
Basacağım. Abi ben şu anda hiç defansifi hiç etkilemedim. Abi adamın kulelerinin vuruşuna baksana. Ben bari şuradan alttan alttan vurayım.
Kelleni kolla.
Kanka 7. olduk.
Abi burayı kırarsak var ya. Burayı kıralım, ben bir şey demeyeceğim.
Your team destroyed a turret.
Al, ben de böyle kırarım.
Geçmişte bana yapılanları unutma.
Oo, valve.
Kanka ne kadar şey yemiş ya.
Bu arada oyunda Türkçe seslendirme
Initiate retreat.
Geri çekil diyor kanka.
var.
Geri çekil diyor.
Our turret is under attack.
Abi üste ışınlanacağım ama Ali Baba Pro tank olduğu için biraz da yavaş aslında.
Çok yavaşsın.
Abi Max öldü.
Enemy gone.
Bir de 20 saniye bekliyoruz.
Kılıçlarım neden kırık?
Abi sersemledi ya beni. Oğlum yenilenmeye basmam ben.
Yani benim sersem. Abi şu anda kaça kaç şu anda maç? Bilmiyorum ya. Göremiyorum ki. Lan.
Öl lan.
Bana
Enemy killing spree.
Oha ya oha oha.
Abi kaç kulemiz GG şu anda bizim? Baktığımızda aslında eşit gibiyiz de. Hani
Adamlar bizi kırıyor. Adamlar bizi kırıyor reis.
nerede?
Bak görmüyor musun?
O kule zaten GG, o kuleyi saldım ben. Abi buraya alırsak var ya.
Shut down.
Abi gelsene buraya alalım.
Request backup.
Rüzgar.
Executed.
Kanka burayı.
O yasak ne oluyor?
Kanka onu alınca işte gücümüz artıyor.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Abi bir tane daha
Request backup.
Abi karakter geldi.
Kelleni kolla.
Onun yancısı geldi, yancı bir.
Your team destroyed a turret.
Abi şu şeye baksana ya. Şu
pençeyi açtım. Reis bak.
Enemy rampage.
Oha adam kana susamış oldu çüş.
bir dakika.
An ally has been
Adam çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar bu arada biz oyuna yeni başladık.
slain.
Ne şimdi? Güzel taklit yaptım değil mi?
Geçmişte bana yapılanları unut.
Abi nasıl
An enemy has been slain.
Kanka onu niye kırmıyorsun sen?
Shut down.
Abi ya boşver.
Kır bence gücümüz ki bak.
Oğlum onu kıramam ki.
Our turret has been destroyed.
Adamın canına baksana.
Oha altı kuleyi kırdı kanka.
An ally has been slain.
Zaten GG.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Nasıl altı kuleyi kırdı oğlum?
Request backup.
Altı kuleyi kırdı.
Rüzgar gibi uç, kaya
Alt.
Oo, altı kuleyi kırdı.
gibi vur.
GG o zaman. Abi yemin ediyorum bıktım ya. Al ben de aynı hasar al. Al sıçra. Al. Ya abi adamın canına baksana.
Our turret is under attack.
Nasıl aldı oradan?
Request backup.
Tabii minyonların gücü abi ya adam. Adam 6 level daha abi. Ben kaç levelim?
Ben 6 level'ım kanka ben.
Ben kaç level'ım şu anda? 6 level'ım da ben daha yeni 6 oldum. Adam 7 şu anda. Yani tamam.
Ben de yedim kanka. Yenileme bas abi ya.
An ally has been slain.
Ali Baba Pro çok iyi.
Çok yavaşsın.
Abi rakip iyi ya. Ben abi şu anda benim seçtiğim karakter hiç rakibe gitmedi. Abi yakın mesafe seçmez olaydım ya.
An enemy has been slain.
Aynen kanka.
Abi iyi ki bizim ormandan bir şey alıyoruz ha.
Kanka bu arada bir şeyler eksiliyor mu kanka? Yenilince.
Yenilince kanka hayır bir şey.
Konsantrasyonunu topla ve düşmanını mağlup et.
Yenince her şey geliyor.
Our inhibitor turret is under attack.
Yani çoğu şey geliyor demiyorum da öylesine. Yenince sadece
Kanka adamlar bizi öldürüyor bu arada.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
boş ver oğlum, zaten maç GG.
Oha ya oha oha.
Our inhibitor turret is under attack.
Oha çüş çüş.
Enemy shut down.
Oha ya oha adam seni.
Abi yanlışlıkla yenilenme bastım.
Your team destroyed a turret.
GG'sin abi. Abi zaten bizim kuleler kırılıyor.
Boş ver oğlum. Abi bari ben bu kuleyi kırayım.
Bana dengime göre
Abi abi oha kule bana tek atıyor lan.
Shut down. Request backup.
Abi bizim hiç mi özelliğimiz yok?
Var işte kanka bende PS var.
Launch attack.
Oğlum sen oğlum ya o özellik değil yani satın aldığımız özellik. Yiğit Kral iyi ya, helal lan Yiğit Kral.
Your team destroyed a turret.
Helal olsun. Abi ani hasar basacaktım değil mi ben?
Kontrol lan. Oğlum gelin lan.
An ally has been slain.
Sen karakterini
Our inhibitor turret is under attack.
Bir de Allah bak Allah bak.
Abi Alfa.
Kanka bizi kırıyorlar kanka.
An ally has been.
Oğlum dur be lan.
An enemy has been slain.
Sana ne abi, kırsınlar amına. Bir şey olmuyor zaten.
Abi yeniliyor işte.
Oğlum zaten yenildik maçı.
konsantrasyonunu topla ve düşmanını mağlup et.
Abi şu anda dalmam gerek. Tamam hadi value. Dalalım minyonlar önden. Sıçrama. Artı ani hasar basacağım.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Ne oldu lan?
You destroyed a turret.
O bu kuleyi de kırdık.
Düşman kulesi yıkıldı kanka.
Enemy has been slain.
Aynen kanka ben kırdım. Üste ışınlanacağım ben.
Rüzgar gibi uç, kaya gibi vur.
Sıçradım, canım azdı.
O lan mı? Ali Baba Pro çok iyi.
Oo, 1000 altın var.
Abi.
Abi ben bize özellik açtım.
Enemy rampage.
Ben bize özellik açtım.
Request backup.
Ulan pençe ya.
Abi benim infazım var da infaz da çok bir işe yaramıyor ya.
Launch attack.
İnfazı yani ben o kadar da etkili bulamıyorum.
Launch attack.
Zaten. Abi ya.
Aa, çok iyi.
Şu anda benim bir tane kule kırdım. O hiç olmazsa o bir avantajım var. Yani güç o.
Kanka adam görmezsen kuleleri kır. Kanka bu arada çoğu kule kırılmış.
An enemy has been slain.
Bizden mi?
Hayır onlardan.
Abi arkadaşlar bu arada kuleyi nereden kıracağımızı bize söyleyebilir misiniz yani chatten?
Launch attack. An ally inhibitor turret is under attack.
Yorum kısmına bekliyorum. Nasıl oluyor
Kendini kolla.
Our turret has been
yani yazıyoruz
Orta kuleyi
destroyed.
chat.
kırdı ya kanka.
An enemy has been slain.
Ama bu orta kule zaten kırıktı.
Ally has been slain.
Sadece orta kulede bazı şeyler vardı. O kadar.
Bana dengime göre bir düşman lazım.
Ben tecrübemi Oğlum, kanka sesi aç o zaman.
Kanka benim neden sesim gelmiyor? Benim neden oyunun sesi gelmiyor böyle?
Executed.
Açtım kanka.
Oğlum sesi aç. Tamam ben sesi açayım bizim için. Abi bir şey
Kanka adamlar çok iyi.
satın almam gerek de.
Oo, iyi gerçekten.
Enemy dominated.
Abi. Tamam be. Oğlum nasıl ya adam?
Enemy double.
Adam bildiğin beni öldürdü.
Savunma mı açayım, saldırı mı?
Launch attack.
Abi yok, bunları alamıyorum. Abi bir şey diyeceğim, bunu bekleme süresine baksana kanka.
Çok 30 saniye falan.
Fazla. Aynen. Biraz fazla olabilir.
Çok yavaşsın.
Kanka sen kaç level'sın?
Kanka ben 9'um ya.
Ben de 9'um abi.
Oğlum oyunda kasılıyor zaten leveller.
An ally has been slain.
Kanka bize geliyorlar.
Abi aynı LoL bilgisayarda oynadığım LoL'den bir farkı yok.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Yenilince fark yiyorsun, kazanınca fark atıyorsun. Hiç çekişmeli giden bir maç yoktu ya LoL'de. Aynen.
Kanka adam çok iyi.
Killing spree. Request an ally has been slain.
Oğlum adamlar şu an bizim base'de.
An enemy has been slain.
Bana ne?
İşte ama sana ne?
Oğlum bana ne? Umutsuzluk kılıcı açmışlar. Abi.
Enemy killing spree.
Oha ya.
Abi niye minyonlara target atmıyorsun, bana targetliyorsun?
Kılıçlarım neden kırık?
Ona da bir anlamış değilim. Abi buna baksana, ben de daha yeni 30 saniye.
Our base is under attack.
Abi. Biz ölüyoruz.
Launch attack.
Biz öleceğiz zaten. <laughs> Sorun yok ana.
Lord geliştirildi.
Boş ver zaten.
Bizim kim yoksa o diğerkiler.
Abi bizim için zaten. Abi şu anda bakıyorum rakibi taşıyan var mı diye. Evet, Maxi 16 kille. Oğlum rakipteki 3'e 14 giden Ali Baba Pro var lan.
Our turret is under attack.
3'e 14 gidiyor adam.
Rüzgar.
Our turret has been destroyed.
Botluğa bak. Ben mesela şu an hiç olmazsa...
Abi Mustafa gelmiş. Mustafa Reis gelmiş.
An ally has been slain.
Oğlum bassana onları.
Kanka ben biriktiriyorum bu arada.
Biriktirmiyorsun onları.
O zaman niye bana
Onları biriktirmiyor. Geldiğinde basıyorsun.
O zaman niye bana biriktirmiş?
Our base is under attack. Backup.
Tamam, basınca oluyor işte.
Our inhibitor turret is under attack.
Sadece sıçrası oluyor özellikle. Kullanma.
Kanka bizim
Sıçrama bunu.
Bana dengime göre düşmanlar.
Hadi. Hadi.
Down.
Oo!
bittiği sen mi yaptın
Our
Aynen.
kanka?
Our inhibitor turret is under attack.
Sen bitti mi Adam.
Yo.
Ha, o zaman bittiği sen yapmamışsın.
Our turret has been destroyed.
Ben yaptım.
O zaman orada neden?
Baksana. Aa, kilimi vermedi lan.
Lütfen.
Oğlum o kadar ulti falan attım.
Abi yazıklar olsun ama.
Abi Ali Baba Pro.
Geçmişte bana yapılanları unut.
Ali Baba çok iyi oynuyor.
Yok oğlum, bot gibi oynuyor. Oğlum Ali Baba Pro bot lan, 3 kili var.
Enemy rampage.
O zaman neden bu kadar güzel oynuyor?
Oğlum tabi tank seçmişti. 11 level tankı var. Bak bizim Yiğit Kral onu var ya deşer geçer. İzletiyorum şu anda. Sadece Yiğit Kral'ın canı az. O sıkıntısı var. Abi Yiğit Kral'a baksana, geriden gelip alıyor adamı ya.
Kanka ben de şey sıçrama.
Abi sıçrama değil o, sıçra.
Ally has been slain. Enemy has slain Lord.
O bana 100 tane şey geliyor kanka.
Sıçra diyoruz biz ona ya. LoL'de de öyleydi.
Bana dengime göre düşman.
Sıçra diyoruz.
Ally has been slain.
Adamlardan kaçmak için kullanıyoruz da LoL'de en azından öyleydi. Burada öyle değil.
Kanka Mustafa Yıldız. Abi bir tane abi şey var. Bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Kanka. Oha lan 40 saniyeymiş.
Al lan. Al lan. Ne oldu lan Maxi? Abi. Abi.
Adam çok iyi.
Maxi. <laughs> Oğlum Maxi ile vs girmeyeceğim bundan sonra.
Our turret has been destroyed.
Vallahi diyorum. Maxi ile bir daha vs falan girmem.
Abi buna bak ya. Hepsi kırıldı. Kanka bizde iki tane kalmış.
Oğlum bayağıdır videodayız. 17 dakika oldu.
Our turret is under attack.
Nereden gördün kanka?
Kanka burada.
Oha lan.
Abi.
Abi kırıldı.
Aynen. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Uzun bir maçtı ve gol <laughs> ezik bir maçtı. Ama onu merak etmeyin. Gelecek zamanlarda kendimizi geliştireceğiz ve emin olun bunların biz bu takımların içinden geçip dışından çıkacağız. Biz şimdi video dışında biraz oynuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 110 abone olduk. Herkese çok çok teşekkür ederim. Bir günde olan bir şeydi. Çok teşekkürler.
Ve bay bay.
Görüşürüz.